Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 8 Şubat 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de size koronavirüs tablosunu, ne kadar aşı yapıldığını sunmak için kameralar karşısına geçmiş bulunmaktayız sevgili arkadaşlar. Vakalara geçmeden önce ne kadar koronavirüs aşısı yapılmış hepinize onu göstereyim. Şöyle bir sayfamızı yenileyelim arkadaşlar. İnternetten kaynaklı bir arıza oluştuğu için aşı bölümüne giremiyoruz. Şu anda sayfamız açıldı. Evet, bakalım. 13 Ocak'tan bu yana 2.694.002 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmış durumda. Güncel koronavirüs tablosuna geçtiğimizde arkadaşlar vaka sayısının yeniden arttığını görüyoruz. 8000'in üzerinde görünüyor vaka sayısı. İyileşen sayısı 8000 üzerinde seyretmeye devam ediyor. Hasta sayısı az biraz olsa da yükselmiş durumda. Vefat sayısı düşme eğilimi devam ediyor. Aktif vaka sayısı ve ağır koronavirüslü hasta sayısı devam ediyor düşme eğilimleri. Şimdi tabloya geçelim bakalım nasılmış bugünkü tablomuz. Bugün 139.378 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Düne göre test sayımız 10.000'e yakın artmış durumda. 140.000 civarına da geldi test sayımız arkadaşlar. 139.378 koronavirüs testleri içerisinden bugün 8.103 vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Düne göre vaka sayımız 1433 kişi artmış durumda. Dün 6670'ti. Bugün ise 8103 oldu. Vaka sayımız maalesef yükseldi. Günlük hasta sayımız düne göre 9 kişi artmış durumda. Son 2 gündür hasta sayısında artış görüyoruz arkadaşlar. Dün 623'tü, bugün ise 632. Koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı düne göre düşme eğilimi devam ediyor. Düne göre 9 kişi düştü. Bugün 103 kişi vefat etti. Dün ise 112 kişi koronavirüsten vefat etmişti. Vefat sayımız 100 sınırına geldi arkadaşlar.
Koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı ise düne göre 365 365 değil 366 366 kişi artmış durumda. 8260, düzeltiyorum. Bugün 8567 vatandaşımız koronavirüsü yendi ve sağlıklarına kavuştular. Dün ise 8201 vatandaşımız koronavirüsü yenip sağlıklarına kavuşmuşlardı. Bugünkü vaka sayısı ile bugünkü iyileşen sayısı arasındaki fark ise 464. Evet, 464 fark var. 464 iyileşen sayısı daha fazla. Dün 1500 civarıydı. Bugün ise 400. Haftalık verilerimize geçelim arkadaşlar. Haftalık verilerimiz güncellenmiş durumda. Hastalarımızda zatürre oranı %4,9'du geçen hafta. Bu hafta %3,7'ye kadar düştü. Demek ki zatürre oranı bir hayli fazla olduğu için hastalarımızda zatürre oranı düştü arkadaşlar. Bu iyi bir gelişme değil. Bunu sizlere söylemek isterim. Yatak doluluk oranımız son 2 haftadır artış görünüyor arkadaşlar. Geçen hafta %45,2 idi. Bu hafta ise %47,5. Yatak doluluk oranımız %47,5. Evet. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız ise yükselmeye devam ediyor. Geçen hafta %59,1'di sanırım, yanlış hatırlamıyorsam 2 de olabilir. Ama bu hafta %59,7'ye yükselmiş durumda. Ventilatör doluluk oranımız ise geçen hafta %27 idi. Bu hafta %29,5'e çıkmış. Ventilatör doluluk oranımız, solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı %29,5, bu haftaki oranımız yükseliş var. Evet arkadaşlar, yatak doluluk oranımız, erişkin yoğun bakım doluluk oranımız ve ventilatör doluluk oranımız yükselmiş durumda. Bu bizler için iyi bir gelişme değil. Haftalık verilerimizden ben pek memnun olmadım. Ortalama temaslı tespit süremiz ise 6 saatten 7 saate yükseldi arkadaşlar. Filyasyon oranımız ise yine %99,9 olarak kaldı. Ağır koronavirüslü hastalarımızın oranı düşmeye devam ediyor. Dün 1317 idi ağır koronavirüslü hastalarımızın sayısı. Bugün ise 1310. Toplam verilerle devam edelim sevgili arkadaşlar.
Türkiye'de 11 Mart'tan bu yana 30 milyon 755 bin 784 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. 30 milyon 755 bin 784 koronavirüs testleri içerisinden 2 milyon 539 bin 559 vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. 2 milyon 539 bin 559 koronavirüslü vatandaşlarımızdan 26.900 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Vefat sayımız 27.000 sınırına geldi. Evet arkadaşlar, iyileşen sayımız ise 2 milyon 449 bin 273. Bu iyileşen sayısı 2 gündür yanlış yazılıyor gibi geliyor bana. Bunu belirtmek istiyorum. Yanlış da olabilir. Bana göre şimdi günlük tabloyu 2 gündür takip ediyorum arkadaşlar. 440 bin olarak görünüyor. Dün 2 milyon 420 bin 706 idi sanırım olması gerekirken 2 milyon 440 bin 706 yazıyordu. Bugün ise 2 milyon 449 bin 273 yazıyor arkadaşlar. Normalde buradan 20 bin düşebilirsiniz. 2 milyon 429 bin 273 diyebiliriz. Aktif vaka sayısına gelelim sevgili arkadaşlar. 63.386 aktif vaka sayımız. İyileşen sayısından 20.000 yükseltin, 83.386 diyebiliriz. Düne göre ne kadar düşmüş hemen bir bakalım kayıtlarımızdan. Dün 83.953'tü. Bugün ise 83.386. Fakat eğer tabloda doğru yazıldıysa 63.386 olur aktif vaka sayımız. Bunu da sizlere belirteyim. Tedbirlere uymaya devam edelim. Gördüğünüz gibi tedbirsizlik bizi koronavirüse itiyor. Sayısındaki artıştan da anlaşıldığı gibi insanlarımız tedbirlere uymamaya başladı. Rehavete kapılmaya başladılar. Kesinlikle rehavete kapılmayalım. Tedbirlere uymaya devam edelim. Sosyal mesafemizi insanlar ile aramızda en az 1,5 metre olacak şekilde ayarlayalım. Maskemizi ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde takalım. Kesinlikle aksesuar gibi kullanmayalım. Kolumuza takmayalım. Futbol kaptanlar gibi kolumuza takmayalım. Taç gibi alnımızı da bırakmayalım. Boğazımızın altına bırakmayalım. Küpe gibi kulağımıza özellikle takmayalım.
Ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde takalım. Maskemizi kullandıktan sonra da yere değil çöpe atalım. Çevremizi kirletmeyelim. Hijyen ve temizlik kurallarına dikkat edelim. Zorunlu olmadığımız sürece dışarıya çıkmayalım. Unutmayın, dışarıda virüs, evde hayat var. En güvenli yeriniz kendi evinizdir. Dışarıya çıktığınızda ise çıkmak mı zorunda kaldınız? Eğer çıktıysanız kapalı ve kalabalık ortamlardan da uzak duralım o vakit. Aile ziyaretlerini bir süre erteleyelim. Hareketli ortamlardan da uzak durmayı unutmayalım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Videolarımı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın. Düşünceleriniz bizim için önemlidir elbette. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.